Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlere Temmuz ayında okumak istediğim kitaplardan bahsedeceğim. Haziran benim için gerçekten çok yoğun ve stresli bir aydı. Aslında bitemene, bitemeyen de bir aydı. Şöyle ki Haziran sonunda, daha doğrusu bir Temmuz Cuma günü teslim etmem gereken bir akademik bir yazı vardı. Bu yazıyı ben yazmaya çok geç başladım. Çünkü korktuğum için erteledim, erteledim, erteledim. Çok az bir zaman kala başladım. Sonra tabii ki yetişmedi. Sonra mecburen bir hafta ek süre istemek zorunda kaldım. Neyse ki bana bu süreyi verdiler ve Temmuz'da, yani Temmuz'un ilk günleri de bu şekilde uzayan bir Haziran'ın devamı gibi oldu ve buzdolabı da devreye girdi. Umarım bu ses size gelmiyordur ama geliyorsa da şu an yapacak bir şey yok. Çünkü akşam oluyor ve bu videoyu artık çekmek istiyorum. Hatta bu bahsettiğim yazı da hala bitmedi. Şurada bilgisayarımda kadraja giriyor biraz. Onun son düzeltmelerini de yapıp artık onu P D F'e dönüştürüp maili atıp Temmuz ayına gerçekten başlamak istiyorum ve Haziran'da çok az okuyabildim. Daha doğrusu az okumadım ama böyle ilk başlarda çok okudum. Sonra bunu yazarken çok fazla okuyamadığım için içimde bir okumaya karşı bir açlık da uyanmaya başladı. O yüzden Temmuz ayı okuma listem biraz gerçekçi olmayacak şekilde fazla kalabalık ve iddialı olabilir. Hepsini okur muyum bilmiyorum ama en azından hepsini okumak istiyorum. Bakalım ayın gerçek büyüklüğüyle şu an benim okuma isteğim birbiriyle ay sonunda ne kadar örtüşecek. Şu an şuradan listemi çıkarayım ve kitaplara beraber ne var ne yok listede bakmaya başlayalım. Evet, Temmuz ayında okumak istediğim kitaplar arasındaki en iddialı ve gözümü en çok korkutan kitapla başlayalım. O da tabii ki Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisinin ikinci kitabı olan Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde. Haziran ayının böyle son gününde, otuz Haziran'da neredeyse gece yarısı olmak üzereyken sanıyorum saat on on bir gibi çok inat ettim ve nihayet Kayıp Zamanın İzinde serisinin birinci kitabı olan Swanların Tarafı'nı bitirdim. Bu cümle bayağı uzun oldu ama kitabı okumak da böyleydi, biraz böyle hissettiriyordu, tıpkı bu cümle gibi. Marcel Proust'u ne kadar sevdim, Swanların Tarafı'nı okurken neler hissettim, neler düşündüm vesaire, onlar bu videonun konusu değil. Bundan sonraki videomda e, Swanların tarafından daha geniş ve uzun bir şekilde bahsedeceğim. Şimdilik Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde'nin e, Temmuz ayında okumak istediğim kitaplar arasında olduğunu söylemekle yetinmek istiyorum ve onu kenara bırakıyorum. Daha sonra okumak istediğim kitaplardan bir tanesi, eğer biraz böyle e, kitap okuyan insanların videolarını izliyorsanız muhakkak gördüğünüz kitaplardan biri. O da Annie Ernaux'un ya da Annie Ernaux'un e, Fransız olduğu için nasıl okunduğunu bilemediğim bu yazarın Seneler kitabı. Bu kitap e, benim işte önceki videolarımda da sanırım bahsetmiştim. Sosyal bilimci tarafımın merak ettiği bir roman. Bunu da severim diye düşünüyorum. Yani bu anlamda bu kitaba karşı iyi bir ön yargım var. Bakalım Temmuz sonunda e, düşüncelerim ne yönde olacak? Dediğim gibi Haziran ayı benim için böyle hep ödev odaklı, bu yetiştirmeye çalıştığım rapor odaklı geçti ve sık sık kütüphaneleri ziyaret ettim ve bu vesileyle de işte buradaki şu an yaşadığım şehirdeki halk kütüphanesine gittim ve orada böyle e, kitapları masanın üzerine falan dizmişlerdi. Onun dışında güzel rafları da vardı ve kitapları şöyle bir baktığımda bir halk kütüphanesine göre çok iyi bir seçkilerinin olduğunu hayranlıkla ve mutlulukla izledim ve hemen üye olup birkaç tane kitap aldım. Onlardan bir tanesi Benjamin'den geliyor. Alman yazar Benjamin'den, daha doğrusu düşünür demek belki daha iyi bir ım, tabir olur kendisini anlatmak için. Onun Hikaye Anlatıcısı kitabını aldım. Daha önce Benjamin'in yanlış hatırlamıyorsam Şiddet Üzerine diye bir makalesini okumuştum ama onun dışında kendisiyle çok içli dışlı olamamıştım. Belki onun edebiyata bakan yönüyle kendisini tanımaya, ciddi anlamda tanımaya başlarım. Bu benim heyecanlandığım kitaplardan bir tanesi. Çünkü ben bu ay biraz böyle hikaye yazıcılığı, öykü anlatıcılığı üzerine şeyler okuyacağım. Okuma listemdeki kitapların azımsanmayacak bir kısmı da öykülerden oluşuyor. Yine bu benim akademik yanımla da biraz alakalı. Ben tezimde böyle çok fazla vinyet denilen, Türkçesinin tam olarak ne olduğunu bilmediğim şeyler yazıyorum. Bunlar böyle biraz hikayevari şeyler. Başka antropologların e, metinlerini, kitaplarını okurken benim en sevdiğim yerler bu vinyet denilen antropologların yazdığı kısa öyküvari şeyler. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor ve bence anlattıkları şeyi ete kemiğe büründüren şeyler ve ben de çok güzel yazabilmek istiyorum bu vinyetleri ve o yüzden de biraz kısa öykü yazımıyla ilgileniyorum. Bunu tabii İngilizce yapmak ayrı bir hikayenin konusu olabilir ama kısaca yani yazmakla da biraz ellerimi oralara doğru da uzatmak istiyorum ve bu anlamda da, da bir sonraki kitabımız bir öykü kitabı olduğu için e, güzel bir seçim olmuş gibi gözüküyor. Dediğim gibi demedim, o videoyu daha sonra izleyeceksiniz. Ben hiç Faruk Duman okumadım. Kendisini bu kitapla tanıyacağım. Beni heyecanlandıran bir yazar. Özellikle iyi bir öykücü olduğunu sık sık duyuyorum. Bu da e, bilmiyorum, ona karşı olan okuma isteğimi oldukça arttırdığı için hemen kendisini kitap gelir gelmez Temmuz ayı okuma listesine ekledim. Yine beni çok heyecanlandıran, aslında içeriğine ve yazara dair hiçbir şey bilmememe rağmen isminden ve kapağından dolayı beni heyecanlandıran bir kitap da Evler, Cinler, Periler. Şöyle kapağını size göstermeye çalışayım.
Bu kitap benim için tam anlamıyla bir kumar oldu. Çünkü hiç kimsenin bahsettiğini görmedim. Hiçbir yerde karşılaştığımı hatırlamıyorum. Yazara dair de hiçbir şey bilmiyorum. Kitabın adına da zaten B K M'nin sitesinde gezinirken denk gelip sepetime ekledim. Tam anlamıyla bir kumar. Bakalım kazanacak mıyım, kaybedecek miyim günün sonunda. Daha sonra ise tam tersi bir kitap var. O da şu, yani herkes tarafından sıkça bahsi geçen, her yerde gördüğünüz ve belki artık görmekten sıkıldığınız kitaplardan bir tanesi. O da Günler, Aylar, Yıllar. İzlediğim YouTuber'ların etkisinde çok kaldığımı fark ediyorum. Onların hoşlandığı, çok güzel güzel anlattığı kitapları listeme eklediğimi fark ediyorum. Bu da aslında YouTube'da sık sık denk gelsem de kitabı okuma listeme eklememin sebebi bu sefer onlar değil. Ben daha önce bir yaratıcı yazarlık kursuna katılmıştım ve oradaki hocamız bu kitaptan çok iyi anlamda bahsediyordu. Ben de madem yazmakla da biraz içli dışlı olmak istiyorum, neden bu kitabı okumayayım diye düşündüm ve bunu da hem alışveriş sepetime hem de bu ayki okuma listeme ekledim. Daha sonra yine isminden yola çıkarak beni heyecanlandıran ve bilmiyorum yani beni çağıran bir kitap, Disiplinli Güzel Günler. Bu kitaba dair, yazara dair pek bir şey bilmiyorum ama bayağı merak ediyorum ve çok merak ettiğim için de fazla bekletmek İstemedim. Hemen Temmuz ayı okuma listeme bunu ekledim. Şimdi bahsedeceğim kitap yine bu az önce bahsettiğim kütüphaneden ödünç aldığım kitaplardan bir tanesi. Orhan Pamuk'tan Saf ve Düşünceli Romancı. Bildiğim kadarıyla Saf ve Düşünceli Romancı Orhan Pamuk'un Amerika'daki bir üniversitede, zannediyorum Kolombiya'ydı. Oradaki yaratıcı yazarlık üzerine verdiği dersleri derleyip bir araya getirip kitaba dönüştürdüğü bir e, metin diye aklımda kalmış. Ülkemizde bir Orhan Pamuk nefreti hakim ama ben kendisini seviyorum. Sevdiğim yazarlardan bir tanesi ve ondan da işte e, kurgu yazmaya dair bir şeyler okumak fikri bana yani oldukça heyecan verici geliyor ve hani bunu severek okuyacağımı düşünüyorum bu kitabı. Bu kitapla beraber de Temmuz ayında okumak istediğim basılı kitapların sonuna geldik. Ama bitmedi. Daha e, Kobo'dan okumak istediğim kitaplar var ve onun dışında bir de Storytel'den dinlemek istediğim kitaplar var. Ben bayram için e, yaklaşık böyle dedemleri ziyaret etmek için e, on beş saatlik bir otobüs yolculuğu yapacağım. on beş gidiş, on beş dönüş. otuz saat falan, güzel bir otuz saat yolda geçecek ve ben Storytel'i kullanmaya zaten yolculukta yine uzun bir yolculukla başlamıştım. Bu da yine uzun bir yolculuk olacağı için neden e, tekrar aynı şeyi yapmayayım diye düşündüm ve kendime gözüme böyle Storytel'de kestirdiğim ve bazen böyle sekiz on saatlik kitaplar da var bunlar arasında. Bunlar için de iyi bir bahane olurmuş gibi geldi.
Bu ay işte Storytel ağırlıklı da geçecek ve bu bayram yolculuğu dönüşünde de zaten Storytel ile ilgili fikirlerim iyice oturmuş olur ve sizlerle de deneyimlerimi paylaştığım videomu nihayet çekip paylaşabilirim. Ne kadar uzattım yine. Öyleyse Storytel'de dinlemek istediğim ilk kitapla başlayalım. Temmuz ayında Storytel'de dinlemek üzere gözüme kestirdiğim kitaplardan ilki Carl Sagan'ın Kozmos'u. Kozmos'un belgeseli de var ve aslında çok da izlenen ve beğenilen bir belgesel ama ben e, kitabını okumayı daha çok e, istiyorum. Ben zaten genelde bir şeylerin filmi ve kitabı varsa her zaman kitabını tercih ediyorum. Bu e, kitap, bu bahsettiğim kitap e, on üç saatmiş. Ama işte on üç saat olunca insanın gözünde korkuyor ve bir türlü o play tuşuna basamıyorsunuz. Fakat on beş saatlik bir yolculukta eminim bu play tuşuna basmaktan yapacak daha iyi bir şey olmayacaktır ve bu şekilde bu yolculuk vesilesiyle Kozmos'u okumuş olurum. Daha doğrusu dinlemiş olurum. Daha sonra dinleyeceğim kitaplardan bir tanesi de yine yazmakla alakalı olan Genç Yazarlar için Hikaye Anlatıcılığı Kılavuzu. Celil Oker diye biri, kendisini hiç duymadım. Kitabın içeriğine dair de bir fikrim yok. Yani tabii ki içeriğine dair bir fikrim var ama hani ne kadar e, yatırım yapmaya ve bir şeyler almaya mümkün olan, yok çok bu cümle çok bozuk oldu, bundan vazgeçiyorum. Yani hani içeriğinin neye dair olduğunu zaten kitabın başlığı söylüyor ama hani içeriğinden benim alabileceğim şeye karşı hiçbir fikrim yok. Yani ölü bir yatırım mı olur yoksa çok keyifli ve doyurucu mu olur hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Ama bu çok kısa bir kitapmış zaten, bir saat otuz sekiz dakikaymış. Kitaptan pek bir şey kazanmasam da kısa olduğu için e, tolere edilebilir diye düşünüyorum. İyi çıkarsa zaten ne ala. Ve geldik Temmuz ayı okuma listesindeki son kitaba. O da Stefan Zweig'dan Yakıcı Sır. Aslında Stefan Zweig benim e, sevdiğim yazarlardan biri değil. Böyle bana hep abartılan bir yazar gibi geliyor. Satranç kitabını çok beğeniyorum ama onun dışında Türkiye'deki bu Zweig hayranlığını anlamakta biraz zorlanıyorum ve e, kendimi çok oraya ait de hissedemiyorum. E, ama bu Yakıcı Sır bir çocuğun gözünden bir şeyleri anlatıyormuş ve bu sıralar çocuk gözünden bir şeyler okumaya böyle şeyim, neyim bilmiyorum. Tam kelimeyi bulamıyorum şu an. Bir dakika deneyeyim bulmayı. Dünyayı yeniden sanırım çocuk gözünden ve başka başka çocuklar olarak görme ihtiyacı hissettiğim bir e, dönemdeyim hayatımda zannediyorum. Bu sebeple de bu Yakıcı Sır e, beni böyle cezbetti. Bunu da listeme ekledim. Yakıcı Sır iki saat kırk üç dakikaymış. Aşırı uzun değil. E, bu anlamda da çok zorlamayacaktır diye düşünüyorum ve bu şekilde de Temmuz ayında okumak istediğim kitap Kitaplardan hepsinden size bahsettim. Videoyu editlerken bir kitaptan bahsetmeyi unuttuğumu fark ettim. Storytel'de dinleyeceğim bir kitap daha var. O da İnsanlığını Yitirirken. Bunu kuzenimle aslında Haziran'da dinleyip, yani o okuyacaktı, ben dinleyecektim ve sonra beraber üzerine tartışacaktık. Ama onu Temmuz'a erteleyince ben de sanırım bunu e, Haziran'da olduğu için normalde kitap Temmuz'a listesine eklemeyi unutmuşum, Temmuz listesine. Bunu da tekrar söyleyeyim. Yani Temmuz'da okumak istediğim kitapların sayısı giderek artıyor. Bakalım kaç tanesini okuyabileceğim. Ben de gerçekten merak ediyorum. Öyleyse tekrar videonun kalanında görüşmek üzere.
Arada Kobo'dan okuyacağım kitap yokmuş. Onu zannediyorum alışkanlık sayesinde ya da alışkanlık yüzünden o şekilde söyleyivermişim. Ama bu ay basılı kitaplar ve Storytel üzerinden gideceğiz. Kobo'dan ha, belki şu olabilir. Arada ben Kayıp Zamanın İzinde okurken kolumu çok ağrıtıyor. Gerçekten çok tuğla gibi bir kitap. Ee, bazen Kobo'dan okuyorum. Hatta itiraf etmek gerekirse çoğunlukla Kobo'dan okuyorum. Kobo'da o anlamda Temmuz ayında varlığını bizimle sürdürmüş olacak. Zannediyorum videonun sonuna da gelmiş olduk böylece. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. E, bu sayılardaki artışları görmek beni motive ediyor. Onun dışında yine işte yorumlarınızı okumak, onlara cevap yazmak da bana kendimi iyi hissettiriyor. İşte yalnız değilmişim de bir yeni tanıştığım insanlarla kitaplar üzerine konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Bu hissi de gerçekten çok seviyorum. Ee, bana bahsetmek istediğiniz kitaplar varsa, yazarlar varsa, benimle konuşmaya değer bulduğunuz e, kurgu, kurgu dışı eserler varsa yorumlarda konuşur olmaktan, paylaşıyor olmaktan çekinmeyin. Bir de şey de duymak isterim, yani Temmuz ayında siz neler okumak istiyorsunuz? Sizlerin e, Temmuz ayında okuma listesinde neler var? Hangi kitaplar sizi heyecanlandırıyor falan. E, bunları da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Öyleyse daha fazla uzatmayayım ve hoşça kalın.